Oltan Dere ben, Skymod Teknoloji'nin kurucu ortağıyım. Ee, ben Oltan olarak aslında Skymod'u kurmadan önce yaklaşık sekiz senelik bir profesyonel e, yapay zeka çalışma tecrübesinden geliyorum. E, akabinde Skymod Teknoloji'yi e, biz bugün e, şirketlerin ChatGPT gibi farklı platformları e, aslında kullanamayacakları ve veri güvenliği çerçevesinden uzaklaşacakları dolayısıyla böyle bir problemi gördüğümüz için kurduk. Ve akabinde de üç farklı ürün olarak geliştirdik bir platformda. E, Chat, asistan ve iş akışı otomasyonu şeklinde bir ürünümüz var. Bu ürün şirketlerin içerisindeki çeşitli operasyonel verimlilikleri sağlıyor ve ekonomik etkiler yaratabilecek yapay zeka iş akışı otomasyonlarıyla beraber ajanlar oluşturmamızı sağlayabiliyor. Biz Skymod Teknoloji olarak üç farklı değer önerimiz var. Bir tanesi güvenli bir altyapı, ikincisi doğru konuşan yapay zeka ajanları, üçüncüsü ise aslında özelleştirilebilir iş akışı otomasyonları. Birinci değer önerimiz olan güvenlik altyapısında aslında ya on-prem ya da virtual private cloud'larla çalışmak zorundayız. Bulutistan bu tarafta bize çok iyi bir partner. Dolayısıyla da bu V P C altyapısını sağlama konusunda şirketlere çok daha hızlı adapte olduk, daha fazla penetrasyon sağladık ve marka güvenilirliği açısından da ciddi bir aslında katkı sağladı bize diyebilirim. Bu işbirliği bundan sonraki süreçler içerisinde aslında bizim ve Bulutistan'ın yapay zekayı altyapı olarak ve Bulutistan'ı da aslında içerideki bir sistem sağlayıcı olarak konumlaması açısından çok değerli. Bir yapay zekanın çünkü arka planda bir donanım altyapısı olmadan ve doğru şekilde güvenli, doğrulanabilir ve özelleştirilebilir ajanlar olmadan düşünülebilmesi imkansız. Dolayısıyla iki farklı noktada bir puzzle'ın parçaları olarak konumlanmaktayız.